Şampiyonlar Ligi grupları belirlendi ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi grubunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz A grubunda Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag ve Galatasaray bir araya geldi. Tek tek takımları analiz edeceğim ve Galatasaray burada ne yapabilir birlikte konuşacağız arkadaşlar. Hemen Bayern Münih'le başlayalım isterseniz. Birinci torbadan gelebilecek en kötü takımlardan bir tanesi geldi. Tek bir olumlu yanı söyleyebilirim. Geçen sezonun sonundan beri bir form düşüklüğü var Bayern'de. Zaten hoca kovuldu, üzerine Tuchel geldi. Şampiyonluğu az kalsın kaybediyorlardı. Sezona da çok iyi girmediler. Süper Kupayı kaybederek burada Harry Kane'in bahtsızlığı çok fazla konuşuldu tabii ki. Ancak sonrasında lige bomba gibi giriş yaptılar. Bremen'i dört sıfır, Augsburg'u üç bir ile geçtiler ve son maçta da Mönchengladbach'ı bir sıfır geriye düşüp iki bir ile çevirdiler ve burada özellikle Kimmich ile Sané'nin performansı ön plana çıktı. En azından Süper Kupa maçındaki mağlubiyet üç sıfır olunca acaba Bayern durdurulabilir mi diye bir soru da aklımıza geldi. Ancak maça baktığımız zaman bayağı yedek ağırlıklı rotasyon kadrosuyla çıkmıştı Tuchel. Daha sonra eksik gördüğü yerleri lig maçlarında değiştirerek yavaş yavaş ilk on bire oturtmaya başladı. Takımın güçlü yönlerine baktığımız zaman zaten neye bakarsanız bakın açıkçası güçlü yönleri. Bireysel beceri yoluyla fırsatlar yaratmak çok güçlü. Zaten kanatlardan çok fazla pozisyon bulabileceklerini öngörüyoruz. Yine gol pozisyonu yaratmak çok güçlü çünkü yine kanatlardan Sané ile Coman'la, ortadan Kimmich'le, on numarada oynayacak oyuncuyla gayet pozisyon yaratabiliyorlar. Bitiricilik zaten inanılmaz güçlü. Sané'si falan vardı. Bir de üzerine Harry Kane eklendi. Harry Kane de bağlantı oyununu inanılmaz iyi oynuyor. Tam aradıkları santraforu aldılar. Çünkü kanattan kanat forvetlerle geliyorlar biliyorsunuz. Duran top hücumları güçlü, kanatlardan hücumları güçlü, uzaktan şutları bile güçlü ki özellikle burada yine Kimmich'i ön plana çıkaracağım. Çünkü gerçekten muazzam bir oyuncu ve çelik gibi sinirleri var. İşte Mönchengladbach maçında da zaten onun asistleriyle dönmeyi başarmıştı Bayern. Ara paslarla da pozisyon yaratabiliyorlar. Yine burada orta saha oyuncularının performansı, özellikle on numarada oynayacak oyuncunun performansı ön plana çıkıyor. Ve skoru koruma konusunda üstlerine yok zaten. Öne geçtim Bayern, maçı çevirmeniz gerçekten çok zor oluyor. Zayıf yönlerine baktığım zaman baktığım sitede bir zayıf yön göstermiyordu arkadaşlar. İstatistiklere göre Bayern'in hiçbir zayıf yönü yok. Oyun stili içinde birkaç şey söyleyebiliriz. Rakip yarı sahada oyunu kontrol etmeyi seviyorlar. Zaten yüzde otuz dokuzla hücum alanında, yüzde otuz dokuzla da orta alanda toplu oynamışlar. Kendi defans alanında gerçekten hiç neredeyse top olmuyor. Sık sık ara pası deniyorlar. Burada kanatları kaçırmak ve Harry Kane'le bir duvar olup oradan kaçırmak e, ön plana çıkabilecek özellikleri. Topa sahip olma futbol oynuyorlar ki zaten Bundesliga'da topa sahip olma konusunda zirvedeler. Uzaktan şutlarda da en çok uzaktan şut çeken takım Bundesliga'da ve toplam şutlarının yüzde kırk birini dışarıdan çekiyorlar. Bu da enteresan açıkçası biraz. Bu da biraz Ribery, Robben geleneğinden gelip çekip vurma şutlarından geliyor diye düşünüyorum. Genellikle kısa pas kullanıyorlar ve yüzde seksen dokuz pas isabetine sahipler şu anda Bundesliga'da. Merkezden hücumu tercih ediyorlar. Burada kanatların çok iyi olmasına rağmen merkezi tercih etmeleri biraz enteresan. Ama şutları da zaten yüzde yetmiş altı ile merkezde bitiriyorlar. Bu biraz Guardiola geleneği zaten Bayern'de. Kanat forvetler de daha içe yakın oynuyor ve beklerden genişletmeyi sağlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hem santrafor hem de kanat forvetler içeride buluşuyorlar en sonunda ve tutarlı bir ilk on bir kullanmış Tuchel özellikle lig maçlarında. Burada bazı sakatlıklar var. Guerrero zaten sezona kampta sakatlanarak girdiği için takımı ısınması biraz gecikecek ancak Alphonso Davies sol bekte muazzam başladı. Dolayısıyla onu kesmesini öngörmüyorum zaten. Musiala kısa bir sakatlık geçirdi ancak Şampiyonlar Ligi maçları öncesi sakatlığı geçecek muhtemelen. Neuer de biliyorsunuz bir kayak kazası geçirmişti kışın. Ondan beri hala iyileşemedi ve iki bin yirmi dörde sarkması bekleniyor. Dolayısıyla grup maçlarını kaçırabilir. Bu da bizim için çok iyi oldu. Peretz diye bir oyuncu transfer ettiler İsrail'den ancak şu anda Ulreich oynuyor. İlk on birlerine baktığımızda Süper Kupa'dan sonra ilk on bir iyice oturdu. Dediğim gibi rotasyonla başlamışlardı ve takımı artık kafada oturttu Tuchel. Geride Davies, Kim Min-jae, Upamecano, Mazraoui dörtlüsünü tamamen fixledi. Orta sahada Kimmich ve Goretzka yine değişilmez isimler. Kanatlarda Sané ve Coman'ı kesin görüyoruz. Kane'i de ileride görüyoruz. Ancak on numara her maç değişti şu ana kadar. Musiala, Müller ve Gnabry üçü de on numara pozisyonunda oynadı. Zaten Müller ve Gnabry biraz da destek santrfor gibi. Şu anda özellikle Kane, Sané, Alphonso Davies ve Kimmich'in formuna çok dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki Galatasaray daha üçüncü. dördüncü maçlarda oynayacak Bayern'le. O zamana kadar belki bazı şeyler değişir. Ancak şu anki form durumuna bakarsak Sané Angelino eşleşmesi beni gerçekten bayağı bir korkutuyor. İki maçta bir puan alabilirse Galatasaray bence çok büyük bir başarı olur. En önemlisi de fark yiyerek moral bozmamak bence arkadaşlar. Hemen Manchester United'a geçelim. United bence nispeten ikinci torbadan gelebilecek kolay takımlardan bir tanesiydi ki zaten kolay bir takım yoktu ikinci torbada. Ancak şöyle bir baktığım zaman hani Real Madrid, Atletico Madrid gibi takımlar da gelebilirdi ve United sezonu kötü başlayan takımlardan bir tanesi. Premier Lig'de dört maçta iki galibiyet, iki mağlubiyet aldılar. Özellikle Wolves'a karşı bile bir sıfır zar zor Varane'ın golüyle geçmeyi başardılar. Nottingham Forest gibi zayıf bir rakibi üç iki yine zar zor yendiler ve diğer iki maçta Tottenham'la Arsenal'la zaten mağlup oldular. Burada Forest maçında Varane'ı da sakatlığa kurban vermeleri gerçekten onun için tatsız oldu. Savunma bayağı alarm veriyor çünkü Shaw da sakat ve dört maçta toplam yedi gol yediler. Burada da Onana'nın performansı bayağı bir tartışılıyor biliyorsunuz. Ayrıca orta sahada bence Eriksen Casemiro ikilisi pek fazla olmuyor. Eriksen yerine de Amrabat transferi yapıldı. Savunmayı biraz daha sağlamlaştıracaktır. Ancak bu da hücum yönünü biraz zayıflatacak bir transfer. Dedim ve Amrabat da geldiği gibi sakatlandı zaten biliyorsunuz. O yüzden oldukça sıkıntılı bir başlangıç yaptı United. Zaten Højlund da ilk üç maçta oynayamamıştı sakatlığı nedeniyle. dördüncü maçta birkaç dakika süre aldı. Pozitif ışık verdi. Ancak onun da takıma hazırlanması biraz sürecek. Güçlü yönlerine baktığımız zaman geride oldukları maçları çevirme konusunda gayet iyiler. Uzak mesafeli şut açısı yaratma konusunda da güçlüler ki burada Bruno Fernandes, Eriksen, Casemiro gibi oyuncular ön plana çıkacaktır orta sahada. Yine bireysel beceri yoluyla fırsat yaratma konusunda güçlüler. Burada zaten bireysel beceri dediniz mi Martial, Rashford, Antony gibi isimler var. Ama Højlund'un gelişiyle ben Martial'ın yedeğe çekileceğini ve Rashford'un solda olacağını tahmin ediyorum. Zayıf yönlerine baktığım zaman oldukça fazla zayıf yönleri var şu anda ve Galatasaray bunlardan bayağı yararlanabilir. Uzaktan şutlar savunma konusunda bayağı bir kötüler. Kalesinde şu ana kadar uzaktan şut görme açısından altıncı sırada Premier Lig'de ki bu oldukça kötü bir büyük takım için. Burada Galatasaray yararlanabilir mi? Bundan bakmak lazım. Sergio Oliveira ile belki pozisyon bulabilirler.
Yine yetenekli oyuncuları savunmakta zorlanıyorlar. Burada Zaha, Tete ve Kerem gibi oyuncuların ben bekleri zorlayabileceğini düşünüyorum. Hava toplarında çok zayıflar ve Galatasaray'ın aslında şu anda en iyi olduğu şeylerden bir tanesi özellikle savunmada hava topları. Zaten hava toplarında zayıf oldukları için duran top savunmasında da bayağı sıkıntılılar ve Galatasaray bu konuda şu anda çok iyi. O yüzden ikinci maçta Manchester deplasmanında böyle bir beraberlik falan koparılabilir arkadaşlar. Yine rakiplerin pozisyon yaratmasını engellemekte zayıflar. Çok fazla sarı kart görüyorlar. dört maçta toplam on iki sarı kart görmüşler. Oldukça fazla Premier Lig için. Ve kontra atakları savunmakta da yine sıkıntılılar. Burada yine Zaha, Tete diyeceğim arkadaşlar. Oyun stiline baktığımız zaman tıpkı Bayern gibi oyunu rakip yarı alanda kontrol etmeye çalışıyorlar. Kısa paslarla ve özellikle uzaktan şutlarla hücum yapıyorlar ve tutarlı bir ilk on birleri var yine tıpkı Bayern'de olduğu gibi. Sakatlıklara baktığımız zaman Malacia ilk maça yetişmesi çok zor. Diallo ilk yarıyı komple kaçırabilir. Ciddi bir sakatlık geçirdi. Shaw'un Ekim gibi dönmesini bekliyoruz. İlk maçı kaçırma ihtimali yüksek. Varane yine Ekim ortası gibi dönebilir. Bu durumda Galatasaray'ın deplasmanda oynayacağı maça yetişmesi zor. Mason Mount da şu anda sakat. İlk maça muhtemelen yetişir gibi gözüküyor. Onana da şu ana kadar gerçekten kötü çıktı ve bayağı eleştiriliyor. Burada Altay soruları gelecektir elbet oynar mı diye ama Altay'ın ben daha çok Afrika Kupası'nda Onana'yı ikame etmek için alındığını düşünüyorum. Eğer ki Onana affedilir ve Kamerun'a çağrılırsa orada Altay oynayacaktır diye düşünüyorum. Çok Şampiyonlar Ligi'nde Altay'a şans vereceklerini sanmıyorum. Bunun dışında Amrabat da dediğim gibi geldiği gibi sakatlandı. Antony Brezilya milli takımında kadro dışı kaldı. Çünkü eski sevgilisine şiddet üzerine bir dava açıldı ve bunun İngiltere'ye de taşınması da bekleniyor. Dolayısıyla United'ın ne yapacağı şu anda belirsiz, kadro dışı bırakabilir. Hatta komple feshedebilir. Özellikle Greenwood mevzusundan sonra bayağı diken üstünde United. Ama yine de ilk on birleri şu an sabit gibi gözüküyor. Kalede Onana, savunmada şimdilik Shaw'un sakatlığından dolayı Dalot solda oynuyor. Varane'ın sakatlığından dolayı da Martinez Lindelöf ikilisi oynuyor. Sağda Wan-Bissaka'yı bekliyorum. Ortada Casemiro Eriksen ikilisi var. Ancak Amrabat'ın ben gideceğini bekliyorum sakatlık sonrası. Rashford da Højlund'un dönüşüyle sol kanada geçecek tamamen. Sağda Antony var ama durumu belirsiz dediğim konulardan dolayı Højlund ise ileride olacaktır. İleride çok süratli hücum oyuncuları var ancak savunmaları bayağı bir sıkıntılı şu anda. Bruno Fernandes, Casemiro, Wan-Bissaka ve Rashford formdaki isimler gibi gözüküyor. Luke Shaw da iyi başladı ancak umarım sakatlığı Galatasaray maçına kadar çözülemez. Çünkü bayağı bir fark yaratacaktır savunma anlamında. Galatasaray'ın ilk aşamada çok fazla şansı olduğunu düşünmüyordum ancak bu analizden sonra ben bayağı United'a karşı da şansı olabileceğini düşünmeye başladım. Şimdi Kopenhag'a geçmeden bir beğeni butonunuzu alalım ve daha fazla insanın bu videoyu yayalım ki herkes grup hakkında bilgilensin. Kopenhag'la devam ediyorum. Danimarka sezonu bildiğiniz gibi bizden daha önce açıyor ve ligde şu ana kadar yedi maç oynandı. Bu nedenle form düzeyi oldukça yüksek. Galatasaray gibi üç eleme turunu geçip geldiler ve ligde de yedi maçta altı galibiyet bir mağlubiyet aldılar. Bir mağlubiyet aldığı maçta iki playoff maçı arasında zaten rotasyon yaptıkları bir maçtı. Çok gol yiyen ve çok gol atan bir takım gibi gözüküyor Kopenhag, ancak Rakow maçına baktığım zaman gol sayısı oldukça azdı. Özellikle iç sahada mutlaka kazanmamız ve üç puanı cebimize koymamız gereken bir rakip Kopenhag. Ancak deplasman bayağı zor olacak çünkü son maç yani Aralık'ta kışın Danimarka'ya gideceğiz ve genelde bunlar zor oluyor. Hatta Manchester City bile Kopenhag deplasmanında bayağı bir zorlanmıştı geçen yıl, berabere ayrılmışlardı. O yüzden doğrudan rakip Rakibimiz diye çok küçümsemememiz gerektiğini söylemem lazım. Yeni transferleri Diego Gonçalves sezonu bomba gibi başladı. altı maçta dört gol iki asistle oynuyor ligde. Elemelerde de yine bir gol üç asistle takımı sırtlayan isimlerden biriydi. Bardghji de yedi maçta dört gol attı ligde. Diğer yeni transferde hepinizin tanıyacağı Muhammed El Yunusi. Daha süresini yavaş yavaş arttırıyor ancak ben maça kadar daha ilk on bir oyuncusu olacağını tahmin ediyorum. Ligdeki rotasyon maçları hariç genelde şu ilk on bir ile çıkıyorlar. Kalede Grabara, savunma hattında Meling, Dix, Vavro, Jaler, ortada Falk ve Lerager genelde sahip. Gonçalves kanat ya da iç oyuncusu olarak oynuyor. İç oynadığı zaman kanatta El Yunusi ya da Bardghji'yi görebiliyoruz. İç oynamadığı zaman üçüncü tercih olarak Kaptan Claesson oynuyor. Üçüncü bir kanat tercih olarak da Archur'u da görebiliriz. Santrafor'da ise Larsson ve Oskarsson ilk iki tercihi hocanın. Burada Trabzon'dan tanıdığımız Cornelius ise daha çok üçüncü tercih gibi gözüküyor. Bu da bana ilginç geldi açıkçası. Sakatlıklara baktığımda Koçalova dışında başka bir sakat göremiyorum. Dolayısıyla takım bayağı bir hazır. Diğer takımlardaki gibi güçlü zayıf yönleri ve oyun stili hakkında bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü baktığım istatistik sitesinde tabii ki Danimarka <laughs> Ligi yok. Ama bu takımda maçlarına biraz baktım ve Galatasaray nasıl yenebilir birazdan Galatasaray kısmında değerlendireceğim. Geçelim Galatasaray'a. Şu ana kadar Galatasaray savunma anlamında ligde müthiş gözüktü ve hiç gol yemediler ve Galatasaray'ın şu anda bence en önemli özelliği savunmasının çok güçlü olması. Ancak yeni bir savunma transferi geldi ve Avrupa'da gruplarda neler yapacağı bir merak konusu. Çünkü güçlü takımlarla oynayacak Galatasaray ve Şampiyonlar Ligi elemelerinde gerçekten sıkıntılı anlar yaşadı Galatasaray. Özellikle son Molde maçında gerçekten bir planı olan bir takıma karşı Galatasaray'ın bayağı sıkıntı çektiğini gördük. Ligde böyle olmuyor çünkü ligde bu kadar dişli rakipler olmadığı için diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla savunma konusunda Okan Hoca'nın gerçekten acilen bir çözüm bulması gerekiyor Şampiyonlar Ligi için. Belki bir üçlü savunmaya dönülebilir. Sonuçta Davinson Sanchez de geldi. üç stoper oynayabilir Galatasaray bence. Ancak Okan Hoca'nın geçmiş portföyünde üçlü savunma yok. O yüzden beni endişelendiriyor bu. Hücum anlamına baktığım zaman ise zaten kanatlar topu Icardi'ye getirdi mi bir şekilde gol oluyor. O yüzden ben ender bulacakları pozisyonlarda Icardi'ye ulaştırabilirlerse golleri bulabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Güçlü yönlerine baktığımız zaman hava toplarında çok güçlü Galatasaray ve ligde şu anda üçüncü sıradalar. Pozisyon yaratmada yine güçlüler. Duran top savunmasında çok güçlüler ki zaten hava toplarında güçlüyseniz duran top savunmanız da genelde güçlü oluyor. Yine skoru koruma konusunda gayet başarılı Galatasaray. Özellikle ligde öne geçtiği maçları zaten korumayı başardılar. Zayıf yönleri ise hücumda offside'dan kaçma konusunda sıkıntı yaşıyor oyuncular ve rakiplerin yarattığı pozisyonları engelleme konusunda sıkıntı yaşadılar. Zaten Molde maçında özellikle bunu gördük. Bayağı pozisyon verdi Galatasaray ancak hem Muslera'nın tecrübesi hem stoper ikilisi oyunu tutmayı başardı. Biraz da tabii ki rakiplerin beceriksizliği. Ancak Bayern, United gibi takımlar geldiği zaman rakip beceriksizliği diye bir şey olmayacak. Oyun stiline baktığımız zaman rakip yarı sahada oyunu kontrol etmeyi seviyor Galatasaray ancak Şampiyonlar Ligi'nde bunun olmasını pek beklemiyorum. Sık sık ara pasları deniyorlar. Merkezden hücum etmeye çalışıyorlar ve diğer takımlara kıyasla baktığım zaman orta açması oldukça fazla Galatasaray'ın. Burada da Icardi'nin kafa tehlikesi bence önemli.
Ligde maç başına en çok şut çeken takım Fenerbahçe ile birlikte. Çok agresif bir oyun tarzı yok. Belki Şampiyonlar Ligi'nde bunu arttırmak gerekecektir. Offside taktiği kullanıyorlar savunmada. Bu da önemli çünkü Abdülkerim genelde yavaş kalabiliyor. Gerçi Şampiyonlar Ligi'nde ben Davinson Sanchez'in oynamasını da bekliyorum. Daha hızlı bir stoper olduğu için. Ve hoca rotasyonlu bir ilk on bir tercihi yapıyor. Bunda birazcık lisansların çıkmaması, sakatların iyileşmesi, transferlerin hazır olmaması gibi durumlar da var. Bence yavaş yavaş ilk on bir oturacaktır. Şu ana kadarki ilk on bir şu şekilde: Muslera, Boey, Nelson, Abdülkerim ve solda da Angelino var. Ancak burada Sanchez işte geldi. Ne olacak o bir merak konusu. Orta sahada Torreira ile Sergio'yu birlikte gördük en çok. Burada Kerem Demirbay formayı kapmaya başladı ve Ndombele'nin de Şampiyonlar Ligi'nde özellikle oynayacağını düşünüyorum. İleride Tete, Mertens, Kerem üçlüsü vardı en çok. Ancak Zaha, Ziyech'in kanatlarda oldu ya da Ziyech'in on numaraya çekildiği, Mertens'in çekildiği bir durumda olabilir. Hatta ve hatta belki de Kerem, Torreira, Ndombele üçlüsüyle büyük maçlarda Bayern'e, United'a karşı sağlam bir orta saha kurulup on numarası da oynayabilir Galatasaray ya da Ndombele'yi biraz daha ona evirdikleri şekilde oynayabilirler. İleride de zaten değişilmez isim Icardi. Ancak ben üçlü savunmayla da nasıl oynayabilirler diye düşündüm. üç stoperi dizip kanatta da bekleri koyduktan sonra orta sahada Torreira, Ndombele ikilisi, önünde Ziyech'in on numara tarzında oynadığı ve ileride Zaha ile Icardi'nin birbirini desteklediği bir dizilişte olabilir. Daha çok beş üç iki tarzında ya da beş iki bir iki diyebileceğiniz şekilde. Takımın en formda isimleri şu anda Icardi, zaten dört golle lige başladı. Abdülkerim harika, zaten hava savunması konusunda bir numara ligde şu anda. Ve yine Muslera da gol yemeyerek harika bir iş çıkardı. Hem de eleme maçlarında muazzamdı. Dolayısıyla bu üç oyuncuyu ön planda tutabilirim. Fikstüre bakınca en kötü senaryolardan bir tanesi oldu. İlk maçta daha Galatasaray hazır değilken Kopenhag'ı içeride ağırlayacak. Tabii ki Kopenhag burada kesin kazanılması gereken bir maç. Kazanamıyorsanız zaten fazla bir şey konuşmaya gerek kalmıyor o maçtan sonra. Kopenhag'ın Rakov'la olan maçlarına biraz baktım ve Rakov genellikle kanat ortalarıyla geldiği zaman Kopenhag sıkıntı yaşamış. Burada ben Icardi'nin çok büyük tehlike olabileceğini düşünüyorum. Özellikle iç sahada zaten Galatasaray oyunu rakip yarı alana yayacaktır ve orada pozisyonlar bulmaya çalışacaktır. Burada Icardi'nin bitiriciliği önemli olacak. Hücum anlamında ise orta sahada kaptıkları toplarla oldukça organize şekilde çıkmaya başarıyorlar. Topu kanatlara yayarak içeride ortada bitirmeye çalışıyorlar. Burada Galatasaray biraz sıkıntı yaşayabilir. Boey tarafında bir pek sıkıntı yaşamazlar ancak Angelino tarafında sıkıntı olabilir ve geri dönüşlerde Abdülkerim'in yavaşlığı da sıkıntı çıkarabilir. Dolayısıyla Davinson Sanchez'i bu maçlarda bekleyebiliriz. Hızlı bir oyuncu olarak kapatması için savunmayı da ve içerideki Kopenhag maçına kadar Galatasaray hazır olursa üç puanı alacaktır gibi. Ancak sonrasında United deplasmanı var. Dediğim gibi United'da çok fazla karışıklık var ve oradan hemen galibiyet veya bir beraberlik çözülebilirse Galatasaray'ın ikincilik için bayağı bir ihtimali olur. Ancak kaybedilmesi halinde de bence çok da bir sıkıntı değil. Yani Galatasaray'ın burada gerçekçi hedefi zaten üçüncülük olmalı ki üçüncülük bir ayıp olarak görülmemeli. Bence büyük bir başarı olarak görülmeli. Çünkü Avrupa Ligi'nde de devam edebilir Galatasaray sonrasında. Üçüncü ve dördüncü maçlarda oynanacak Bayern maçlarından ise pek bir beklentim yok açıkçası. Bayern iyice form tutmaya başlayacaktır. Öyle inanılmaz sakatlıkları, krizleri falan olmazsa İki maçta da Bayern'in rahat geçmesini bekliyorum. Burada önemli olan çok fark yiyerek morali, motivasyonu düşürmemek. Çünkü sonrasında iki tane çok önemli maçı olacak Galatasaray'ın. United'ı içeride ağırlayacaklar. O zamana kadar ben United'ın toparlanmasını bekliyorum. Dolayısıyla zor bir maç olacak Galatasaray için.
Bir puan çıkarabilirse çok çok iyi olur. Aksi halde yine söyleyecek bir şey yok. Ancak son maç Aralık'ta deplasmanda Kopenhag'a karşı. Galatasaray o zamana kadar Kopenhag'dan iyi fazla puan toplayabilirse, garantileyebilirse çok iyi olur üçüncülüğü. Aksi halde Kopenhag'da ısıran bir rakip olacaktır. İki takımın da üçüncülük şansı varsa ya da ikincilik şansı varsa bayağı zor bir maç olacak. Çünkü kışın dediğim gibi Danimarka deplasmanı bayağı zor olacak ki Parken Stadyumu da bayağı gürültülü bir stadyum. Rakov özetinde de açıp bakabilirsiniz. İnanılmaz bir stadyum. Ben de Euro'dan hatırlıyorum. Danimarka seyircisi muazzam. Dolayısıyla dediğim gibi biraz uzun bir analiz oldu. Ancak tahminim Galatasaray'ın üçüncü olacağı yönünde. Zaten yakında Şampiyonlar Ligi grup tahminlerimi de yapacağım arkadaşlar. Siz de Galatasaray bu grupta ne yapar aşağıda yorumlarınızı paylaşırsanız. Bu analizi beğendiyseniz burada da Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası elemeleri grubunu değerlendirdiğim bir analiz vardı. Açıkçası beklentilerimin üzerinde gidiyoruz orada da. Bakalım dediklerim tutacak mı? O videoda da görüşelim.